Ben öncelikle bütün Malatyalı vatandaşlarımızın e, Kurban Bayramı'nı tebrik ederim. E, tabii bayramlar e, bizim toplumsal olarak vazgeçemediğimiz e, adetlerimizden, gelenek göreneklerimizden. E, Kurban Bayramı'na bu yıl yine olağanüstü bir durumda giriyoruz. Pandemi süreci devam ediyor. E, virüs hala, Covid on dokuz virüsü hala tam olarak eradike edilemedi. E, ama yapılan e, aşılamalar neticesinde belli bir oranda yayılımı zayıflatıldı, durduruldu diyemiyorum tamamen. E, bu şartlar altında da olduğumuzdan dolayı tekrar vatandaşlarımıza hatırlatmak istiyorum ki lütfen e, hijyen kurallarına dikkat edelim. Maske, mesafe konusu hala çok önemli. Virüsle mücadelemizde ilk bariyerimiz bizim. Bu bariyeri yıkmayalım lütfen. E, bu bayramda özellikle toplumsal olarak biz e, yakın teması seven insanlarız. Dolayısıyla el öpmeler, sarılmalar noktasında da e, eskisinden daha çok dikkat edelim. Belki bir başka diğer bayramlara bırakalım e, bu yakın temaslarımızı. E, bu açıdan ben vatandaşlarımızdan özellikle rica ediyorum. Lütfen e, bu bayram bizim için daha sonra gelecek günler için kabus olmasın. Bayramımız bayram olarak kutlayalım. Alışkanlıklarımızdan bir miktar daha ödün verelim.